Enka Şirketler Grubu'nun kurucusu olan Şarık Tara, bin dokuz yüz otuz yılında Üsküp'te dünyaya geldi. Çiftlik sahibi bir aileye sahip olan Şarık, okul hayatına Sırp mektebinde başladı. Ardından İkinci Dünya Savaşı nedeniyle İstanbul'a gelerek orta ve lise eğitimlerini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. Üniversite eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde sonlandıran Şarık, bir yandan okurken bir yandan da inşaat gibi sektörlerde çalıştı. elli yedi senesinde eniştesiyle birlikte Enka şirketini kurarak müteahhitlik faaliyetlerine başladı. altmışlarda ilk yatırımlarını Pimaş ve Altaş gibi fabrikaların kuruluşlarına yapan Tara, yetmiş üç senesinde Türkiye'nin en büyük çelik imalatçısı olan Çimtaş'ı hayata geçirdi. doksan üç yılında Kazakistan'da petrol sahası genişletme projeleri yapan Şarık, daha sonra Rusya'da yerleşim binalarını geliştirmek üzerine birçok proje yürüttü. yetmiş üç senesinde Davos'un daimi katılımcılarından biri olarak Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinde önemli bir rol oynayan Şarık Tara, Türk-Yunan ve Türk-Japon ekonomik ilişkilerin gelişmesine destek olarak hatta Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi için yurt içi ve yurt dışı lobilerde çalışmalar yürüttü. Spor, sanat ve eğitim alanlarında faaliyet göstererek birçok ödül ve nişan madalyaların sahibi oldu. iki bin on beş verilerine göre iki milyar dört yüz milyon dolar servetin sahibi olan Şarık Tara, iki bin on sekiz senesinde hayata gözlerini yumdu. Videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.